Merhaba sevgili balıklar. Bugün 4 Ocak 2014 Satürn günündeyiz. Bugün Ay Kova burcunda ilerliyor olacak. Gündüz saatlerinde biraz yalnız kalıp iç dünyanıza yönelmek isteyebilirsiniz. Özellikle düşüncelerinizde geleceğe yönelik sorumluluklarınızla ilgili daha ciddi planlamalar içerisinde olabilirsiniz. Akşam saatlerinde duygusal enerjiler sizi daha fazla destekleyecek. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 4 Ocak 2014 Satürn günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay saat 3.48'de Satürn'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Güne biraz karamsar enerjilerle başlayıp kısıtlamalar ve engeller hissedebiliriz. Aile büyükleri ve hayatımızdaki otorite kavramlarıyla olan ilişkilere dikkat etmemiz gerekiyor. Bazı kronik sağlık sorunları, iş ve kariyerimizle ilgili ihmal ettiğimiz bazı sorumluluklar bizi biraz zorlayabilir gün içerisinde. Akşam 19'dan itibaren Ay Balık burcuna geçiş yapacak. Gece saatlerinde etkinleşecek olan Ay-Neptün kavuşumu duygusal olarak hassasiyetimizi arttırabilir. Bu gece rüyalarımız geleceğe ait mesajlar taşıyabilir. Sezgilerimiz ve manevi yönümüz de güçlenebileceği için dua, meditasyon ve ruhsal çalışmalar için gece saatlerini değerlendirebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.